Çocuğunuz ishal mi oldu? Ne verip vermemeniz gerektiğini bilmiyor musunuz? Panik yok. İşte size ishal diyeti rehberimiz. Öncelikli olarak sıvı takviyesi şart olduğundan dolayı ilk adım eczanelerden alınmış olan oral rehidratasyon solüsyonu tozları olmalıdır. Bunları doktorunuzun önerdiği miktarda suya katıp her sulu dışkılamadan sonra içirmeye çalışın. Ev yapımı tuz, karbonat ve şeker karışımı da olabilir. Fakat bunları hazırlarken dikkatli olmalısınız. İshalde beslenme kesilmez. Emziren anneler emzirmeye devam etmeli ve mama alan bebeklerin beslenmesi sürdürülmelidir. Muz, pirinç lapası, haşlanmış patates, elma püresi, tost gibi düşük lifli ve bağlayıcı gıdalar verilebilir. Yoğurt, ayran, kefir gibi probiyotik içeren besinler bağırsak florasını yeniden düzenleyerek sindirime yardımcı olabilir. Yağsız et, tavuk, balık, haşlanmış sebzeler ve makarna da verilebilecek uygun besinlerdir. Kızartmalar, aşırı şekerli yiyecekler, gazlı içecekler, şekerli çay, hazır meyve suları ve bazı süt ürünleri ishali arttırabileceği için bunlardan kaçınmak gerekir. Özetle bebeğinize sıvı verin, beslenmeye devam edin, hafif ve sindirimi kolay gıdalar tercih edin ve mutlaka bir çocuk doktoruna danışın.